Ve biz test sürüşündeyiz. Bu bizim ilk arabamız. Daha almadık ama test sürüşündeyiz. Yani almak üzereyiz.
Evet.
Şöyle güzel dümdüz bir yol bulduk. Ve arabayı test ediyoruz. Bayağı güzel bir araba ve biz bu arabayı 2500 peşin, 500, 500 değil sadece 500 bir sonraki ayda ödemek koşuluyla 3000 dolar aldık arkadaşlar.
Fiyat da söyle.
Daha alım satım ve sigorta için fiyat belli değil ama çok yüksek çıkacağını zannetmiyoruz. Değil mi?
Evet, bakalım. Ne kadar olursa tamamsın. Aa demezsin.
100.
<laughs> Ne? Değil. Güncellemen lazım bu rakamı.
100.
<laughs> 100. Acaba bu arkamdaki adam nereye dönecek? Ben onun döndüğü yere döneceği yere dönmek istemiyorum. Arkadaşlar bak şu ilerisi kayıyor. Evet. İnşallah bu adam da döner. Aha o da buraya döndü. Allah kahretsin. Gül abladan bir şey istiyorum.
Biraz.
Şunun etrafına örgü örmeni istiyorum yani.
Tamam.
Geçireceğiz buraya.
Evet.
Ben sanki şu siteye giriyormuş gibi girip şu arkamdaki adamdan kurtulmak istiyorum arkadaşlar.
Yavaş. Yavaş yavaş. Ama sinyalini ver. Seni geçmek istemesin.
Evet. Hop. Güle güle.
O bayağı da iyi siteymiş. Hadi gir bakalım Berkşan. Bence sonuna kadar belki kiralık vardır.
Gideyim aynen. <laughs>
Allah'ım nasıl güzel bir yer.
Ben denemeden bunu ayarlamadan denemeyi bırakmak istemiyorum da.
Ona göre fiyat mı düşüreceksin? Bir eksiklik, bir kusur mu arıyorsun Buse?
Ha.
Bizim arabamızdan bu tam 6 yaş daha yaşlı. Ama bizim arabamızdan neden öyle?
Tabii.
Neden öyle?
Hani 6 yaş daha, bizim arabamız bundan 6 yaş daha genç.
Genç ama bu daha çok özellikli. Baksana her şey otomatik. Böyle dijitallik senin araba.
Sadece otomatik.
Koltuğun böyle mi ilerliyor senin? Sen koltuğun bayağı bir çevire çevire.
Aha, burada bir şeyler oluyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Oo.
Dur tamam. <laughs> Burada şey istemiyorum.
Bu bizim ilk araba alışverişimiz. Ay sesime ne olmuş?
Öksür.
Sesini çekiyorum. Ha?
Öksür.
<clears throat> Noterdeyiz. Amerika'daki ilk araba alışverişimizi yapıyoruz. Sesim için özür dilerim.
I got
Eski plakayı yeni plakayla değiştireceğiz.
my bed. And living proof. I have tools in this house, tools in another house, tools everywhere.
Arabayı komşumuzdan satın alıyoruz. Burası onun garajı.
And of course,
Köpeği bize bakıyor. Evet, evlerin böyle küçük bir bahçesi var. Komşumuz zaten çok yakınlar ama çok seviyoruz onları. Böyle fesleğen yetiştirmişler. Reyhan var. Birazcık koparsam acaba?
I can give the money and you.
Birazcık da bundan koparsam. Bakın şimdi lavanta. Sanki Isparta'daymışım gibi. Yani hiç Amerika'yı hayal <laughs> ettiğim gibi bulmadığım için çok mutluyum aslında. Nugget dışarı çıktı. Come here. Come here, Nugget.
Get
Wow. Wow.
back here, buddy.
Kaçtı ve yakaladım onu. Eve geldi. Şimdi bahçeyi izlemeye devam ediyoruz.
All right, hold on. I got the one.
Hala plakayı değiştirmek için uğraşıyorlar. Baksanıza biberleri bile var ve yakında çiçek açacak. Biberler buradan dökülecek. Lavantaları var bahçelerinde. Biliyorsunuz ben bir bitki, bahçe, doğa aşığı olarak ilgilendiğim tek şey bunlar oluyor. Ve elimizden kaçanla kim kurtulur?
You know,
Kaçanla kimse kurtulamaz.
<laughs> Kimse kurtulamaz önümüze. And it is not, it is affordable for us for now.
The street from EB's.
Oh, okay.
It's behind, like you have to pull in to where the old pharmacy used to be, and there's a set of buildings behind there, and there's a car wash there.
Ve Amerika'daki ilk arabamız 2009 model Honda CR-V. Benim Türkiye'deki arabamın aynısı. Çünkü arabamı çok seviyordum ve o kadar çok istemişim ki yine aynı araba çıktı karşıma. Bir sürü araba baktık. Görünüşte çok güzel ama o kadar yıkık dökük böyle paslanmış ve kötü durumdaydılar ki.
There's that 22.
Görünüşe çok güzel. Fiyatına aldanıyoruz. Koşa koşa gidiyoruz ama ah, ben burada ne gördüm? <gasps> Böğürtlen. Komşumuzun bahçesinde her şey var. Çok güzel. Allah'ım bana da böyle. Şimdi evet arabamız oldu. Şimdi size de ev var. Ev problemini de çözdükten sonra burada daha keyifli bir yaşam süreceğiz inşallah.
Are you sure?
I think that side piece.
Clean the inside because we don't have any like vacuum cleaner and we don't know any place. So I was searching on the Facebook Marketplace, but you did this. Thank you so much.
See? So the gas is on the right, and then the next one, that's the brake.
Okay, so
That's the emergency brake.
my questions.
Or the parking brake.
Thank you.
Yep.
<laughs> Have a nice day.
Make sure to do your mirrors and all that stuff. You know how to drive, so
Yeah. But okay.
I will see you soon.
See you soon.
See you.
Bye-bye.
Thank you so much for your help.
See you.
Şey açar mısın şeyi?
Açık ya. Nasıl ya?
Aç.
Bu mu?
Değilmiş, tamam. O yüzden üzerinde şey yazıyor. Tamam ayarlıyorum.
Açık.
We are going.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya. <laughs> El salla.
See you. <laughs> Ağlayacağım arkadaşlar. Çok duygulandım.
Ah.
Hem de 500'ünü borçlandık.
Evet. Ve hiçbir şey bile demedi biliyor musunuz? Bu zaman verirsiniz. Bu zaman verirsiniz.
Wow. Bismillahirrahmanirrahim. Şaşkınım, sustum. Konuşamıyorum. Amerika'da bir arabamız var artık.
Hem de arkadaşlar şöyle bir detay var. Biz gerçekten o kadar çok arabaya baktık ki internetten. Ve içimizden gönlümüzden geçen hep kendi arabamız gibi, Türkiye'deki arabamız gibi bir arabaydı. Ve resmen aynı modelini bulduk.
Evet.
İnanılmaz. <laughs> Aynı modeli bulduk. Evet, daha eski. Bizim arabamızdan 5 yaş daha eski. Ama aynı model.
Ama daha üstün. Bizim arabamız kumaştı.
Daha üstü teknoloji. Evet.
Bu deri. Manueldi, otomatik.
Koltuk ısıtması da var. Onda da vardı. Ama koltukları elektrikli bir şekilde öne arkaya itiyorsun. Busu var.
Evet, sunroof'u var. Birçok özellik olarak bu daha üstün ama daha yaşlı bir araba olsun. Bizi şöyle düşünmüştük zaten, bir yıl idare etsin.
Evet.
Bir yıl. Çünkü biz şu zamana kadar neredeyse 3000 dolarlık araba kiralamışızdır.
Maalesef.
Uber kullanmışızdır. Bıdı bıdı. Bunun bedelini ödemişizdir ev arkadaşımıza bir şekilde. O yüzden bu bize bedava geldi neredeyse.
İlk park etmemiz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. <laughs> Her şeyin ilkini kutlayacağım ben bu arada. Hazırlıklı olun.
O zaman haftaya bugün unutmayalım Buse'cim.
Aa evet. Bak şöyle şu kadar açık kalabilir çünkü buradan zaten bir şey sokulmaz.
Haftaya bugün. Burayı da öyle yap. Wow.
Okidoki. Go! Yeah! Ne yiyeceğiz? Çok açım. Başım ağrıyor. Kutlama yapmamız lazım. Erken bir şekilde gitmenin yollarını bulun diye.
Ya. O karısı mutlu olsun diye dur dur dur.
<laughs> Arkadaşlar dedikodu yapıyoruz.
Evet evet. Gel gel, bir şey söyleyeceğim, gel. Şöyle.
Hı.
Geç buraya Buse'cim.
Neden?
Elini ver. Bir Amerikalı gibi seni kutlayacağım. Good job girl.
Aa! Bu arada burası kırıkmış arkadaşlar. Ya, şu an gördüm.
Ay o kadar kusur kadı kızında da var.
<laughs> Tamam.